CHP toz duman. Kimin ne yaptığı, ne konuştuğunun bilinmediği, kimin kiminle oturup kalktığının hakikaten anlam kazandığı bir döneme girdi. Ve Sayın Kılıçdaroğlu özellikle Cumhurbaşkanı adayı olmak için hiç karşılığı olmayan kişileri paye vermek, milletvekili statüsünü kazandırmak için ciddi bir efor sağladı. Sayın Kılıçdaroğlu onu başardı ama kendisini Cumhurbaşkanı yaptırmayı da başaramadı maalesef. Nihayetinde benim bir önerim olacak. Biraz latife yapmış olacağız ama
Yo, buyurun, buyurun. Öneriyi merak ediyoruz.
özellikle illa da iktidar istiyor, iktidara gelmek istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi ne yapsa da iktidara gelemiyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na iktidara bir çağrıda bulunayım. Önümüzdeki 23 Nisan'da nihayetinde çocuklar devralıyor. Onun yerine Kılıçdaroğlu'nu, CHP'yi bir saatliğine iktidar koltuğuna oturtmalarını öneririm diye düşünüyorum. Eğer bu kadar hırs yaparak illa da iktidar olacağım diye her türlü argümanı ortaya koyarak, her türlü değerleri alt üst ederek, terörle yan yana gelerek, terör örgütlerinin uzantılarıyla ittifak yaparak iktidarı hedefliyorsa, ki millet buna zaten izin vermiyor.
Şimdi bunları saydıktan sonra o 23 Nisan'da 2 saat, 1 saat bile oturtmaya değer mi diye kafada koca bir soru işareti kaldı.
Demez ama gönlü olsun diye ben latife yapıyorum. Bir öneri getiriyorum buraya.
Otursun mu hocam? 23 Nisan'da.
Tabii bu bir latife tabii.
Tabii tabii.
Ama gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi değişimden bahsediliyor ama değişimin ne anlama geldiğini açılımını yapmıyorlar. Bütün CHP yönetiminin bütün kademelerinde değişiklik var. Ben şu an için değişiklik yapıldı ama biraz ortam sakinleştikten sonra görevden alınanlar ya da görevden uzaklaştırılanlar, el çektirilenlerin tekrar göreve geri dönmesi için bir kapı açılacağını düşünüyorum. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu kendi koltuğunu korumak için her yolu deniyor.
Evet.
Herkesten oturup kalkıyor. Ama burada önemli olan bir husus şu, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun cesaretle bu işin üzerine gidemediğini söyleyebilirim. Bir çıkış yapıyor ama geri adım atıyor. Sürekli Sayın Kılıçdaroğlu'yla temas halinde görüşmeler yapması.
Cesaretsizliğinin en büyük sebebi ne sizce Sayın Müftüoğlu? Yani delegeden mi korkuyor, Kemal Bey'den mi korkuyor, baba oğul dedikleri için Kemal Bey'e karşı mı gelmek istiyor, istemiyor?
Şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun CHP teşkilatlarına hakim olmadığını kendi de biliyor.
Hı hı.
Sayın Kılıçdaroğlu bütün teşkilatlara hakim olduğu gibi de adeta kurşun asker gibi etrafını kuşattı, sağlamlaştırdı. Dolayısıyla bir İstanbul ekibi, sadece bir İstanbul ekibiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimini ele geçirmek ya da orada genel başkan olmak çok zor gözüküyor. Ki kaldı ki Sayın Kılıçdaroğlu ciddi anlamda da bir deneyim kazandı. Sayın Zakir Hocam demin çok güzel tarif etti. Genel seçimleri kazanamıyor ama kendi CHP içindeki seçimleri sürekli kazanıyor. Bu da Sayın Kılıçdaroğlu zannetti ki Türkiye'de CHP gibi zannetti ama Türkiye CHP gibi değil maalesef. CHP'nin yapısıyla Türkiye'nin yapısı çok farklı. Bunu hesap edemediler ve sürekli kaybediyorlar. Ekrem İmamoğlu'na gelince, Ekrem İmamoğlu eğer gerçek anlamda CHP Genel Başkanlığı'nı isteseydi, bence sürekli Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşmekten ziyade zaten birkaç kez görüşüldü, bu değişim mesajı verildi. Ondan sonra harekete geçmesini beklerdim.
Ne yapacak harekete geçip ne yapabilir ki?
Bir vatandaş olarak.
Elinde bir şey yok ki.
Nitekim görüştüğüm CHP'liler de beklenti içinde olduklarını söylüyorlar. Yani Sayın Ekrem İmamoğlu bu saatten sonra ne CHP'nin başında durabilir ne de Büyükşehir Belediyesi'ne aday olabilir. Aday olsa da zaten kazanamaz.
Hı hı.
Böyle bir algı çok geniş bir yelpazeye.
Yani ama şu Sayın Müftüoğlu, hani dediniz ya İmamoğlu için bekleniyor zaten CHP'liler tarafından. Yani CHP'liler mi bekliyor, delege mi bekliyor İmamoğlu'nun? Delege bekliyor olsa İmamoğlu bir dakika durur mu? Ama seçmen bekliyor.
Yok, delege böyle bir beklentisi yok. Delegenin böyle bir beklentisi yok. Sadece birkaç ses ortaya çıkıyor. O da İmamoğlu üzerinde değil.
Hı hı.
Yani farklı bir yapılanmaya gidilsin ya da yenilensin şeklinde çağrı var. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nde herkes o koltuğa talipmiş gibi pusuda bekliyor.
Anladım.
Aslında bu doğru bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum ama CHP'de ipi ellerinden kaçırdılar. Hani kim kiminle hareket ediyor, kim nasıl hareket edecek ya da ne yapacak, bu çok bilinmezlerin içinde kaldı. Sayın Kılıçdaroğlu da hatırlarsanız gemi limana çekme mevzusuyla ilgili açıklama yaptı ama bu şekilde gemiyi nasıl sağlıklı bir şekilde limana çekecek, güvenli bir limana çekecek ya da hedefe ulaştıracak, çok aslında soru işareti olan bir husus. Neden sorusunun cevabı da şu. Şimdi kendi içinde sürekli problem yaşıyorsunuz. Kendi partilerinizi ikna edemiyorsunuz. Kendi yanınızdaki çalışma arkadaşlarınızı ikna edemediniz. Ve bu başarısızlığı sadece etrafınızdaki danışmanlarınıza, işte basından ilgili sorumlu olan kişiye kesiyorsunuz. Ama kendinizle ilgili hiç pay biçmiyorsunuz. Peki bu noktaya gelinirken aday olurken nasıl aday olunduğunu şu an itibariyle kimse tartışmıyor.
Hı hı.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığını kimse tartışmıyor. Sayın Meral Akşener evet o gün itibarıyla Kılıçdaroğlu'yla kazanılamayacağını söylemişti. Masadan kalkmıştı. Çok enteresandır. Masaya geri dönüyor. Döndükten sonra da Sayın Kılıçdaroğlu'yla kazanılabileceğini söylüyor. Şimdi bu yani milletimiz kadar tabii ki yani şuradan aslında buraya gelmek istiyorum.
Şu anda daha farklı bir durum var. Hep farklı.
Sayın Kılıçdaroğlu değişimi önce kendinden başladı. Arkadaşlar, ben partiyi kurultaya götürüyorum. Herkes bağımsızdır. Delege iradesini kendi elimde tutmuyorum. Delegeyi de bağımsız bırakıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi için hangisi iyi olacaksa onun seçilmesi için bütün kapıları açıyor.
Bunu söylüyor ama uygulamıyor.
İşte önemli olan uygulamak.
Çünkü bana demokrat dede diyorlar diyor.
Şimdi
Biz diyor demokrasiyiz diyor. Bakın diyor içimizden diyor bir grup kuracaklar. Ben kaç kişiye milletvekili verdim diyor. 3 parti bir araya gelecek. Şimdi birazdan konuşacağız. Onlar da grup kuruyor.
evet.
Kursunlar diyor. Mutluyum diyor.